En çok takıldığınız nokta eSIM'i yükledikten sonraki ayarlar. Yapmanız gereken çok basit. APN eklemek. APN eklemediğiniz zaman internete girme ihtimaliniz olmayabilir. Android telefonda bunu gösteriyorum. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlar kısmında ağ ve internete gireceksiniz. Arkasından SIM Manager veya SIM'lere gireceksiniz. Burada mobil veriyi açacaksınız. Mobil verinin açık olması gerekiyor. Dolaşım, uluslararası dolaşım, roaming hizmetinin aktif olması gerekiyor. Bunu açacaksınız mutlaka. Diğer kısım, hemen alta geliyorum, hiçbir yere kurcalamanıza gerek kalmadan erişim noktası adları. Buradası çok önemli. İnternete girmenizin tek sebebi girmeniz gereken erişim noktası adlarına girmek. Burada global datayı görmeyeceksiniz. Genelde olmayacak. Android'lerde otomatik gelmeyecek. Ben şimdi buradakini siliyorum. Varsayılana getirdim. Buradan APN ekliyoruz. Ad kısmından APN yazabilirsiniz. Burası önemli değil. A, B, C'de de yazabilirsiniz. Önemli olan bir şey yazmak. 3 karakterli bir şey yazdınız. Tamam. Ama asıl önemli olan bu APN kısmına yazmak. Burada global data parametresini, değerini yazıyoruz. İnternete girmek için gerek olan parametremiz bu. Global data. Birleşik yazıyorsunuz. Büyük küçük harf yazmıyorsunuz. Sadece global data yazacaksınız. Boşluk olmayacak sağında solunda. Bunu tamam dedik. Bunu ne yaptınız? Şimdi yeterli değil. Kaydetmeniz gerekiyor mutlaka. Bunu unutmayın. Kaydedeceksiniz. Kaydedeceksiniz. Kaydettikten sonra da APN listesinin içerisinde global datayı görüyor olmanız lazım. Gördükten sonra da onu seçili hale getireceksiniz. Daha önceki değil, onu seçili hale getireceksiniz. Hemen hızlıca geri dönüyorsunuz. Çok fazla yerlere kurcalamayın. Sadece dediklerimi yapsanız yeterli. Geri geliyorsunuz. Uçak moduna kapatıp açmanız gerekebilir. Gerekecek de %100. Uçak modunu açın. Tekrar uçak modunu kapatın. Bu ayarların resetlenmesini, yeni ayarların tekrar devreye girmesini sağlayacaktır. Hızlı bir şekilde. Birkaç dakika bekleyin. Acele etmeyin. Sık sık uçak moduna kapatıp açmayın. Bu bir hata. Telefonu sürekli resetlemek anlamına gelen bir durum. Ağı bulmasını için birkaç dakika ihtiyacı var. Ağı bulduğu zaman internet trafiği akmaya başlayacaktır. Göreceksiniz orada.
Roaming yazdığı zaman R harfini de göreceksiniz. Roaming olduğunu gösterecektir. Bunun harici yapmanız gereken hiçbir şey yok. Diyelim ki telefon eSIM'i yükleyemedi, hata oldu. Telefonu kapatın, lütfen yeniden açın. İkinci girecek yerde internetten de girebilirsiniz bütün bu ayarlara. Ya simlerden, SIM Manager'dan ya da internetten. İnternetten de girdiğiniz zaman da bu sefer size internet için bağlantı noktalarını gösterecek. Burada sizin eSIM'inizin listesinde göreceksiniz. eSIM'in hemen sağ tarafından ayarlara girerek bu eSIM'i internet için kullan seçenebilirsiniz. Mobil veri aktif ediyorsunuz. Dediğim gibi dolaşım, uluslararası dolaşım açıyorsunuz ve erişim noktası adlarından, bakın burada aynı yere yine burası. Mutlaka global data seçili olmalı. Bunu önemli. Global data seçiyorsunuz. Erişim noktasından uluslararası dolaşım açıyorsunuz. Mobil veri aktif ediyorsunuz. Bunun haricinde yapmanız gereken hiçbir şey yok. Çalışmadığı zaman yine problem olursa telefonu kapatıp açıyorsunuz. En kötü ihtimalle uçak moduna tekrar kapatıp açıyorsunuz. İnternetiniz gelecektir. Kolay gelsin.